Merhaba arkadaşlar, Selda San YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle küçük göğüsleri olan bayanlar için göğüslerini nasıl büyütebilir, bununla ilgili bir uygulamadan bahsedeceğim. Aynı zamanda bu uygulamayı yaparken bir de bonus olarak size kilo almak isteyenlere kilo aldıracağız. Zayıflamak isteyenleri zayıflatacağız arkadaşlar. Bunu aynı ürünle yapacağız. Sadece nasıl uygulanması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Eğer buna uyarsak hangisini istiyorsanız, zayıflamak istiyorsanız zayıflayacaksınız. Kilo almak istiyorsanız da kilo alacaksınız. Ve göğüslerinizi de büyüteceksiniz arkadaşlar. Bunun için ilk ana malzememiz rezene. Rezene tohumu aldım ben. Rezene tohumuyla bir çay hazırlayacağız arkadaşlar. Öncelikle çayımızı yapmaya geçebiliriz. Evet, bir bardak suyumuzu cezvemizde kaynatıyoruz, kaynattık. Kaynarken altını kısıyoruz. İçine 2 tatlı kaşığı rezene tohumu koyuyoruz. Şimdi şöyle, biz bunu harici uygulayacağız. 2-3 dakika bu şekilde kaynatıyoruz. Daha sonra da bir 4-5 dakika demlemeye bırakacağız. Şimdi şöyle arkadaşlar, biz 2 tatlı kaşığı koyduk. Bunu harici uygulayacağımız için 2 tatlı kaşığı koyduk. Ama çay olarak içmek için bir bardak suyun içine bir tatlı kaşığı rezene tohumu yeterli olacaktır. Evet, rezene çayımızı yaptık, dinlendirdik. Şimdi süzüyoruz. Süzerek bardağımızı alıyoruz. Bunun içine arkadaşlar 10 damla çörek otu yağı koyacağız. Ve iyice karıştırıyoruz. Şimdi ben bunu bardakta yaptım ama siz bunu bir kavanozda yaparsanız, çünkü kullanmadan önce iyice karıştırmamız gerekiyor.
Evet, kavanozda iyice çalkalayarak, kullanmadan önce iyice çalkaladıktan sonra göğüslerimize masaj yaparak, dairesel hareketlerle masaj yaparak aşağıdan yukarı doğru masajı yapacağız. Kullanacaksınız. Haftada birkaç gün kullanabilirsiniz. Aradaki farkı göreceksiniz ama masajı mutlaka yapın. Zaten göğüslerimizi büyütmek için östrojen hormonuna ihtiyacımız vardır. Ve östrojen hormonu da rezene tohumunda bolca vardır. Bunun dışında keten tohumu, soya fasulyesi, ceviz, badem, süt ürünleri, çemen otu, kimyon gibi ürünler kullanmanızı tavsiye ederim. Masajı ihmal etmeyin. Her gün düzenli olarak masaj yapın. Aynı zamanda spor da yapabilirsiniz. Egzersiz yapabilirsiniz. Yani şınav çekebilirsiniz göğüslerinizi büyütebilmek için. Dumbbell kullanabilirsiniz. Bununla ilgili muhteşem sonuç alacaksınız arkadaşlar. Bu arada zayıflamak isteyenlere zayıflatacağımız, kilo almak isteyenlere de kilo aldıracağımız yöntemi söylüyorum şimdi sizlere. Evet, bu yöntem öncelikle kendinize bir rezene çayı yapacaksınız. Rezeneden biraz bahsetmek istiyorum. Bu çayı içtiğinizde sadece zayıflamayacaksınız ya da kilo almayacaksınız. Aynı zamanda mide ve bağırsakları çalıştırır. Kan basıncını düzenler, tansiyonu dengeler. Bu çok güzeldir. Boğaz ağrısı, öksürüğe karşı etkilidir. Solunum yollarını rahatlatıyor arkadaşlar. Aynı zamanda kasları gevşetir. Östrojen hormonunu uyararak anne sütü oluşturur. Yani meme veren anneler de bunu rahatlıkla kullanabilir. Regl sancılarınızı azaltır, ödem attırır, idrar söktürür ve cilt dokusunu yeniliyor arkadaşlar. Bu da güzel, muhteşem bir şey bizim için ve bağışıklığımızı güçlendiriyor. Şimdi bunu nasıl kullanacağız? Eğer kilo vermek istiyorsanız, Carlos lütfen anneciğim, kilo vermek istiyorsanız, zayıflamak istiyorsanız bunu yatmadan önce içeceksiniz. Çünkü metabolizmayı hızlandırıyor bu. O yüzden gece siz sabaha kadar o metabolizma hızlanacak, ödem atacaksınız, terleyeceksiniz, idrar sökeceksiniz. Gece yatmadan önce içerseniz zayıflıyorsunuz arkadaşlar.
Kilo almak istiyorsanız yemeklerden bir saat önce içebilirsiniz. Bu da yine metabolizmayı artırdığı için gün içerisinde iştahınızı da açacaktır. Bu da sizin kilo almanızı sağlayacaktır. Günde 2-3 bardak fincan içebilirsiniz. Ama tabii ki fazlası değil. Evet, videoyu çekerken arkadaşlar annem ısrarla alttan telefonumu arıyor. Dedim anne ben böyle bir video çekiyorum. Kapat sonra konuşalım. Annem bana bir, yani iyi ki de aramış. Annem bana öyle bir tarif verdi ki göğüs büyütmek için. Bunu eskiden köyde yapıyorlarmış. Bir dahaki videomu buna çekeceğim arkadaşlar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sevgi ve saygıyla kalın. Hoşça kalın.